Merhaba arkadaşlar, Kripto Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere genel bir piyasa analizi ve destek direnç noktalarının ne kadar önemli olduğunu, daha sonrasında Bitcoin'in nereye gittiği, altcoin'lerin ne durumda olduğunu analiz edeceğiz kendi çapımızda. Öncelikle videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu her videoda söylememin sebebi Telegram grubumuz anlık olarak sizlerle iletişime geçebiliyoruz. Bu yüzden çok önemli. Video atmamız biraz uzun sürebiliyor fakat Telegram grubunda anlık olarak sizle iletişime geçebiliyoruz. Bizim için bu her zaman çok önemli. Çünkü bu piyasa çok oynak bir piyasa. Bir dakikada içinde neler değişebiliyor veya bir saat içinde, 2 saat içinde neler değişebiliyor. O yüzden ona göre oradan sizle daha çok iletişime geçebiliyoruz anlık olarak. O yüzden sürekli her videoda bunu söylüyorum. Sebebi bu yani. Sıkılan arkadaşlar olursa onlar için bir dipnot geçmek istedim. Öncelikle şöyle genel bir piyasamıza bakalım. Piyasamız kıpkırmızı gördüğünüz gibi. Bunun sebebi Bitcoin'deki büyük düşüştü aslında. Bu peki olumsuz bir durum mu? Tabii kısa vade için olumsuz fakat biz uzun vade olarak baktığımız zaman bu yatırımlar çok kısa vadelerde yapılacak bir günlük, iki günlük yatırımlar değil arkadaşlar. Öncelikle bu kafada bakıyorsanız olaya kesinlikle bu piyasaya girmeyin. Bunu en baştan söylemek istiyorum. Çünkü bu piyasa uzun vadeli düşünebileceğiniz, yani gözünüzün görmeyeceği paralarla yatırım yapabileceğiniz bir piyasa. Bunu kesinlikle aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Çünkü çok oynak bir piyasa. Bir anda sizi zengin de edebilir. Fakat akıllı oynarsanız bir anda fakir olma şansınız yok arkadaşlar. Sadece akıllı ve uzun vadeli yatırımlar yapabilirsiniz. Ama hiçbir zaman şunu düşünmeyin. Ben bu coin'i alayım, bir hafta sonra satayım, iki katı kazanayım gibi bir şey düşünmeyin. Olabilir fakat olmama olasılığı da çok yüksek. O yüzden bunu göze alarak yatırımlarınızı yapın. Zaten birazdan göreceksiniz ne demek istediğimi. İlk önce Bitcoin'e geçmek istiyorum bu konuşmadan sonra. Şöyle şu an 55 seviyelerinde, 55 bin seviyelerinde Bitcoin. En güzel desteğimiz aslında çalışan şu an şurası, yakın olarak bahsediyorum. 53 seviyeleri güzel bir destek olmuş bize. Şöyle çizmek gerekirse gördüğünüz gibi 1, 2 ve 3. 3 kere bunu test etmişiz biz ve buradan tepki alıp aslında uçmuş. Şöyle burada bir tepki almış, uçmuş, düşmüş. Burada bir tepki almış, tekrar zirve denemiş fakat zirveyi tekrar göremedi, düştü. Buradan tepki alıp acaba zirveye gidecek mi? Aslında bütün mesele bu. Zirveye giderse ne olur? Zirveye gitmezse ne olur? İki seçeneğimiz var. Zirveye giderse 58 seviyelerine gelmesi lazım ilk önce kesinlikle. 58 üstünde kendini kapatabilirse daha sonrasında zirve deneyebilir. Fakat oraya gidene kadar bir kar satışlarının geleceğini düşünüyorum. Yani bu uzun vadede gelebilir. Eğer gelmezse de 53'ün altına düşerse gideceği destek noktası şu seviyeler, yani 50 seviyeleridir arkadaşlar. Şöyle çizersek daha doğru olur. Yani 49.500 seviyeleri psikolojik destek olarak tam 50 seviyesini alıyoruz biz aslında. 50 seviyesinin altına düşerse tekrar bir düşüş görebiliriz. O zaman bir tekrar analiz etmek gerekiyor aslında piyasayı. Yani şu an piyasa aslında çok nötr. Ne yapacağı hiç belli olmaz. 58'e de gidebilir, 50'ye de düşebilir.
O yüzden şu an piyasayı izlemek en doğru karardır. Panik yapan her zaman bu piyasada kaybeder. Bu piyasaya panik yapacak, yani bir yatırım yaptıktan sonra sürekli ekrana bakan bir insansanız bu piyasaya girmeyin arkadaşlar. Bu piyasayı tamamen öğrenmeden girmeyin. Eğer çok panik yapmayan, yani o para gitse de benim umurumda değil diyen bir insansanız, yani zaten o paralarla girmenizi tavsiye ediyoruz. Öyle bir insansanız yani yatırımlarda hiçbir zaman üzülmezsiniz. Bunu da aklınızda çıkarmayın. Bitcoin'de söyleyeceklerim bu kadardır. Çok fazla grafiğe boğup sizi yormak istemedim. Yani bu kısacası bu destek ve dirençler doğru bir şekilde çalışacağını düşünüyorum ben Bitcoin'de. O yüzden böyle destek çizmek istedim. Destek direnç çizmek istedim. Şöyle gelecek olursak şimdi birkaç tane altcoin'den örnek vereceğim. Aslında videolarımızda en çok konuştuğumuz ontolojiden örnek vereceğim. Gördüğünüz gibi 1.17'de bir desteğimiz vardı. Ve burayı denedikten sonra tekrar kendini yukarı attı. Yani 1.17 desteğimiz aslında çalıştı. 1.17'den aşağı çok düşmedi bu coin. Düştüyse de tekrar tepki görüp yukarı çıktı. Yani bu demek oluyor ki 1.17 desteğimiz güzel şekilde çalışıyor. 1.17'den aşağı düşseydi nereye gidecek? 1.12'ye gidecekti arkadaşlar. Sebebi de 1.12'de daha önce kendine güzel bir destek yaratmıştı. Daha sonrasında tepki gördükten sonra 1.24'leri tekrar zorladı. Ve buradan sonra artık piyasanın da olumlu gitmesiyle beraber 1.24'ün üstüne kendini tutup daha sonrasında artık yukarı atmasını bekliyoruz. Yani şurada aslında yapmaya çalıştı fakat piyasanın olumsuzluğu sebebiyle tekrar kar satışları geldi ve buraya kadar düşürdü. Aslında ben şuralara kadar düşüreceğini beklemiştim fakat piyasanın olumsuz gitmesiyle bu analizimiz gerçekleşmedi. Fakat ikinci analizimiz olan bu seviyelere gelip tekrar tepki gördü. Buradan söyleyeceğim nokta da şu şekilde, buradan tepki görüp gidip bu seviyeleri tekrar kendine destek yapıp devam edecek. Yani demek istediğim şu. Eğer siz bu destek dirençleri düşünmeyip şuradan alsaydınız tepe noktasından, şu an şu seviyelere düştüğünde ben %10 paramı kaybettim diyecektiniz. Arkadaşlar bu seviyeye düştüğünde siz paranızı kaybetmiyorsunuz. Eğer siz panik yapan bir insansanız bu piyasaya girmeme dememdeki sebep şu. Siz burada satarsanız zarar edersiniz. Satmazsanız zaten bu coin zaten tepki görüp tekrar yukarı çıkacak. Yani siz sürekli ekrana bakıp ben 1000 dolar bu ontolojiye yatırdım. %10 düştü. Benim 100 dolar param eridi. 700 lira işte çok bir para. Benim için de çok bir para bu arada. Yanlış anlamayın. Küçümsemek olarak amaç söylemiyorum. Düştü ve ben bunu burada sattım. Çünkü bu daha da aşağılara gidebilirdi. O yüzden deyip aldıysanız siz bu piyasada sürekli zarar edersiniz. O yüzden bunu söylememdeki sebep bu. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Sizin buralardan aldığınızı düşünelim. Yukarılardan. Bu arada Pump yiyen coin'e girmeyi çoğu arkadaş çok seviyor. Onunla ilgili de bir video yapmıştım. Zaten o konularda yani deyip şöyle göstereyim, hatta o video çok önemli. Şuradan gördüğünüz buradan girilir mi? En çok sorulan sorulardan biri buradan girilir mi? Bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Öyle bir insansanız o kafadan çıkmanız sizin için çok faydalı olacaktır. O yüzden bu videoyu gösteriyorum. Bu videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O kafada bir insansanız. Şimdi şu şekilde buradan aldığını düşünelim. Bu ontoloji uçuyor, ben buradan yakalayayım deyip buradan aldığınızı düşünelim ve panik yapan bir insan olduğunuzu düşünelim. En kötü ihtimal bu destek 1, %5, bu destek 2, %10, bu destek %15. Yani en kötü ihtimal buralara düşeceğini düşünün arkadaşlar. Yani buradan alan bir insan bu coin'in buralara düşme ihtimalini göze almıştır demektir bu.
Yani en kötü ihtimalden bahsediyorum. Hani buradan sonra da kötü bir, hadi çok kötü gitti piyasa, buralara düşeceğini düşünün. Yani en kötü 1 dolarda çok sağlam bir desteği var ontolojinin. Yani buralara düşme şansının şu an çok olduğunu düşünmüyorum. Fakat yani piyasa çok olumsuz giderse buralara da düşebilir. Yani siz bunu göze alarak aslında yatırım yapmanız gerekiyor. O yüzden sürekli bunu söylüyorum. Bunu ontolojiden örnek veriyorum. Fakat diğer coinlerde de bu aynı şekilde. Yani birazdan göstereceğim zaten. O yüzden yani bu kısa vadede bu düşüşleri göze alın arkadaşlar. Göze almazsanız her zaman üzülürsünüz. Dediğim olayları dikkate alın arkadaşlar. Burada yani ben boş konuşmuyorum. Sizin sadece üzülmemeniz için uğraşıyorum. Bütün mesele bu. Şimdi ontolojiyi geçmek istiyorum. Chiliz'e geleceğim. Chiliz'e de dün söylemiştim. Daha dünkü videomda söylemiştim. Chiliz o videomda 53 seviyelerindeydi. Ve dedim ki 48 seviyelerine düşebilir arkadaşlar. Bu bir destektir. Hani piyasanın olumsuz gitmesiyle beraber buralara düşebilir. Yani siz eğer dünden bahsetmeyeyim, daha doğrusu şöyle 21'inde, yani 2 gün önceden bahsedeyim. Eğer siz Chiliz tekrar uçacak deyip burada aldıysanız siz buraya düşmesini göze almışsınızdır. Hatta piyasanın olumsuz gitmesiyle buraya düşmesini göze almışsınızdır. Bunu her zaman söylüyorum. Yani şurada alanlar mesela Chiliz tekrar uçuyor deyip ya ben bunu yakalayayım deyip şurada alan insanlar şu anda %24 zararda. Ama buradan alan bir insan bu zararı kendine göze almıştır. Yani burada satmadığınız sürece zararda değilsiniz zaten. Ben sadece satanlardan bahsediyorum. Satmayıp bekleyenler zaten Chiliz'in uzun vadede güzel yerlere geleceğini herkes biliyor. Çünkü güzel bir proje, herhangi bir takım anlaşmalarıyla zaten hani yine bu seviyelere çıkma ihtimali çok yüksek. Ama siz bunu kendiniz kısa vadede düşebilir diye almanız lazım. Sizin için en büyük olay bu. Üçüncü olarak piyasada aslında kendim de dün canlı yayında da çok övmüştüm. Tekrar da övmeye devam edeceğim. Etmeyeceğim değil. Bunun sebebi de Pi Network'ün, yani PNT'nin, bu arada Pi Network diye başka bir coin de varmış. Onda karışan arkadaşlar olmuş. Arkadaşlar bu coin'le karıştıranlar olmuş. Bu coin değil. Zaten bu coin daha girmedi. Benim dediğim coin bu arkadaşlar. Pi Network dediğim olay bu. Yani şu an 2.22 seviyelerinde fakat market cap'i çok az. Yani 62 milyon bir market cap var. Övmemdeki sebep de bu. Projeleri çok güzel ve hacmi çok düşük. Aslında o yüzden çok fazla oynak. Şu satın alımlar, yani bir saatin içinde gerçekleşen satın alımlar çok güzel. Ve bunun da ben bir sinyal olduğunu düşünüyorum. Burada da gördüğünüz gibi 2.10'ları test etmiş ve daha sonrasında kendini artık 2.20'nin üstüne atmak istiyor. Yani bu coin de bu şekilde. O yüzden destek dirençleri kendinize bir risk olanağı olarak görün arkadaşlar. Eğer kısa vadede kazanmak istiyorsanız %20'lik, %30'luk karlar sizler için çok önemli arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani biz Pi Network'ü 2 dolardan verdiğimizi düşünelim. %30 bir kar şuradan artık çıkmanız gerekiyordu yani siz kısa vadede düşünüyorsanız. Zaten bu coin'in buralara düşeceğini görmeniz lazım. Ha dersiniz ki buradan satıp buradan alamaz mıydın? Alabilirdim fakat yani ben bu kadar şey yapmak istemiyorum. Pi Network'ü atacağım sepetime. Ondan sonra zirveyi artık gördü, doyum noktasına ulaştı dediğim an ondan sonra satacağım yani. Bu benim felsefem bu şekilde. O şekilde %30 kar alayım. Daha sonrasında satayım, şuraya düşüne bir daha alayım falan yapmıyorum arkadaşlar. Buradan uçabilirdi bu coin. Bu desteği hiç takmazdı. Şuralarda kendine destek oluşturabilirdi. Yani o yüzden çok fazla alsat yapmayı ben sevmiyorum. Atıp bekletmeyi seviyorum. O şekilde bunu da göstermek istedim. Yani bu videonun kısaca özeti Panik yapmamak. Şu kırmızı ekranlar sizi çok panik yaptırabilecek ekranlar. Ekranlara çok bakmadan uzun vade olarak düşünüp panik yapan bir insansanız zaten bu piyasaya hiçbir şekilde girmeyin ve gözünüzün görmeyeceği paralarla girin diye biz aslında çok fazla kez söyledik ve hala da söylemeye devam ediyorum. O yüzden çok fazla panik yapmayın arkadaşlar. Panik yaparsanız çok üzülürsünüz. Şöyle tekrardan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram grubumuza da gelerek oralarda da sohbetlere dahil olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar dilerim arkadaşlar.